31 Mart seçimlerinden bu yana 17 milyon seçmenin iradesi şu anda ya gözaltında ya tutuklu ya da kayyum atanmış. Eğer bir hukuksuzluk varsa, eğer bir yolsuzluk varsa elbette bu soruşturulsun. Elbette yargı gereğini yapsın. Ama belediye başkanlarının yeri gözaltı değil, cezaevi değil. Belediye başkanlarının yeri halka hizmet edecekleri belediye binalarıdır. Bugün yolsuzluk adıyla operasyonlar yapanlar dönüp kendilerine bakmıyorlar. Hemen yanı başımız Mersin, Akdeniz Belediyesi. Bir önceki dönem AKP'deydi. 5 yıl boyunca AKP'li bir belediye başkanı vardı. Hukuksuzluğu o kadar abarttılar ki AKP'li belediye başkanı Mersin'de, Akdeniz'de cami sattı arkadaşlar. Cami sattı. Akdeniz Belediyesi AKP'deyken belediye başkanı cami satarken o yargı neredeydi? O savcılar neredeydi? Bugüne kadar herhangi bir kayyumun yargılandığını, gözaltına alındığını, soruşturulduğunu, tutuklandığını duydunuz mu? Hayır. Hayır. Ya öyle bir şey ki bir tane kayyumları vardı, adı çerezciye çıkmıştı. Artık işi gücü bırakmıştı, çerezci kayyumdan bahsediyordu. Ama o zaman harekete geçmeyen yargı bugün muhalefet belediyelerine yönelik yolsuzluk adı altında operasyonlar yapıyor. Belediye başkanları gözaltına alınıyor ve tutuklanıyor. Bizler DEM Parti olarak bugüne kadar haksızlık kime olursa olsun, zulüm kime olursa olsun karşısında durduk. Bundan sonra da haksızlık kime yapılırsa yapılsın, zulüm kime yapılırsa yapılsın, biz o zulmün karşısında olacağız. Ve bugüne kadar olduğumuz gibi mazlumların yanında olmaya devam edeceğiz.